Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Yine bir videoyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bugün şu an görmüş olduğunuz gibi Belediye 13 hesabımızdayız. Ve videonun başlığından da anlaşıldığı üzere Belediye 13'te elektro ejder saldırısı nasıl yapılmaz bunu izleyeceğiz. Gerektiği yerde gırgır şamata yapacağız, eğleneceğiz, beğeneceğiz, yorum yapacağız, paylaşacağız vesaire, her şeyi yapabilirsiniz. Ancak öğrenmeyiniz arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Videoyu izleyin ama öğrenmeyin. Yaptığımı izleyin, beğenin ama aynısını yapmayınız. Ne demişler? İmamın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Aynı şekilde arkadaşlar izleyeceksiniz ancak yapmayacaksınız. En azından elektro saldırılarında. Ne kadar çok boş yaptım Mevlüt kardeşler gibisiniz. Hemen ordu stilimizi gösterelim. 5 duvar yıkıcı, 4 tane de mayın eşeğe kod adlı balon, 9 tane elektro ejder. Çeşitli büyülerimiz zaten dondurmalarla saldırılır arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Bakalım bakalım. Nerelere saldıracağız hep beraber göreceğiz. Kendi köy düzenlerime saldırmayı kesinlikle istemiyorum arkadaşlar. Benim şu zayıf köy düzenimi de fullleyemediğimi görün istemiyorum. Bir intikamla şurada bir köy buldum arkadaşlar. Buraya saldırsak nasıl olur acaba diye düşünmüyor değilim. Belediye 14 ama belediye 14'lük hiçbir şey yok. Belediye 14'ü geçtim. Belediye 13'lük bile bir şey yok neredeyse. Kaya saçarları yerleştirmiş sadece. Böyle bir köy düzenini hatırlıyorum ya. Golem Cadilla var ya, burası peynir ekmek gibi. İstediği kadar hepsi çoklu cehennem olsun. Burası muhteşem gider. Ama elektroyla zayıf bir köy olmasına rağmen gözüm yemiyor arkadaşlar. İşte birkaç tane geçelim. Bir tane canlı saldırımızı yapalım. Belki bir sonrakini oraya yaparız. Belli mi olur. Burası şimdi tekli cehennemlerin az olduğu bir yere girmeye çalışacağım ve dip dibe derken güzel bir köy bulduk. Güzel bir köy bulmadık tabii ki. Buna biçim bir köy düzeni diyebilirsiniz. Her şey iç içe, tam bizlik. Kraliçenin 7 seviye olduğu, koruyucunun 7 seviye olduğu bir köy bulduk. Buraya da saldırmayalım ya. O kadar da düşmedik. En azından video güzel olsun. En azından rezil olalım arkadaşlar. Öyle istiyorum. Şu an videonun başını ta bu videoyu çekmeye karar aldığımda belirledim. Ondan dolayı hani kötü saldırılar olduğu için kesinlikle öyle koymuş değilim. İzleyin ve görün arkadaşlar. İyi mi saldırı, kötü mü saldırı? Niye hep bizim gibi köy buluyor bu aralar? Harbi bizim gibi köyler geliyorlar. Canım bu ganimet kaçmaz arkadaşlar. Çok affedersiniz ama bu ganimet kaçmaz. Kalan kalesi de boş. 3 tanesi de tekli de ama. Bak orası sıkıntı. 3 tane tekli. Ne diyorsunuz? Buraya olur mu? Niye olmasın? Hava patlatıcının birini, hava savunmasını almaya çalışırız. Niye alamayalım ki? Kraliçemizi gönderdim. Kralı da gönderdim şöyle. Kraliçemiz çok çabuk ölecek gibi ya. Doğrudan ilk sayının hedefi oldu ya. Hiç Yok ya. Mındar ettik saldırıyı arkadaşlar. Saldırıyı mındar ettik. Neyse, yapacak bir şey yok. Oturup ağlayacak halimiz yok. Şöyle bir tane, şöyle bir tane, birer tane elektrolarımızı attık. Barbar Kral yeteneği otomatik basıldı. Elektrolar bari temizlik yapsın. Bu arada Barbar Kral da temizlik yapmaya devam ediyor. Helal olsun Barbar Kral'a. Artık yavaş yavaş saldırımıza geçebiliriz. Birkaç balon, kaya balonunu bırakamadık. Elektrolar, kaya balonu, koruyucu. Şuraya bir tane öfke, bir de koruyucunun yeteneğine bastıktan sonra şöyle bir öfke. Öfke biraz çöp oldu gibi. Şöyle bir tane dondurma patlattım. Tamam, fena değil, fena değil. Şöyle bir öfke daha patlattım. Nasıl bir şey olacak? Şöyle attım. Şöyle bir tane dondurma attım zamanında arkadaşlar. Elektroyu kurtardık. Elektro en azından bir tane vuracak. Bir dondurma daha attım. Burayı fullledik gibi sanki ya. Aynen fullledik. Ya çok basit bir köy düzeniydi. Şampiyonumuzun yeteneğine bastım gitti. Şöyle bir tane dondurma attım. Evet. Varan bir nasıl rezil olur? Attığımız dondurmaya bakın arkadaşlar. Şu elimizdeki dondurma da boşta kalmasın. Salladım gitti. Allah'tan çok basit bir köydü. Gerçekten tüm vicdanımla kabulleniyorum. Aşırı basit bir köydü. Ama arkadaşlar zaten biz bu işi beceremiyoruz. Ondan dolayı. Ama şöyle de bir şey var yani. Biz kraliçeyle güzel bir verim almadık. Ya güzel verimi geçtim, verimi V'sini almadık. Barbar kralımızla çerçöp bina temizledik sadece. Ama güzel de ganimet aldık. Allah var şimdi. Bakalım. Gel koçum, gel koçum, güzel, tamam. Arkadaşlar klan kalesini doldurayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Yine hep beraber birkaç tane geçelim. Güzel bir ganimet geldi arkadaşlar. Buraya saldırmamıza ne diyorsunuz? Böyle bir köy size gelirse arkadaşlar vur kır parçala bu maçı al kazan diye böyle sanki arkanızdan tezahürat yapıyormuşum gibi düşünün. Burayı vurun arkadaşlar, burayı vurursunuz ya. Burayı siz fullersiniz abi. Benim beceriksizliğime bakmayın ya. Full bu arada, full köyü full. Klan kalesi boş ama burayı ben geçeceğim ya. Biraz enayilik yapıp orayı geçtik. Siz kesinlikle saldırın. Keşke saldırsaydık da rezil olsaydık ya. Şu an geri pişman oldum geçtiğimize. Dandik dundik köyler geliyor arkadaşlar. Bu nasıl iş ya? Vallahi en son videoyu durdurtturacaklar bana illa ki ya. Dişimizin kovuğunda değil yani. Biz bizden güçlü bir köy istiyoruz. Klan savaşlarına da güçlü köyler geliyor çünkü. Yok ya, sanki yemin etmiş gibi. Keşke deminkine saldırsaydık ya. Ganimet de süperdi. Al ayarsız, görüyor musun?
Ah var ya. Supercell'in bu hali ne olacak? Hadi be. Güzel bir köy be. Bakayım. Ama bu sefer de cehennem kulelerin tamamı çoklu da. Ama yaylım bir köy düzeni. Dolayısıyla bizim işimize gelmiyor. Klan kalesi doluysa saldıralım. Boş. Ama buraya saldıracağım gibi arkadaşlar. Öyle hissediyorum. En azından güzel bir verim alabileceğim bir yer var arkadaşlar. Orayı değerlendirmek istiyorum açıkçası. Barbar Kralı attım. Kraliçe attım. Şampiyon attım. Şöyle bir kırıcı desteği. Duvarı kırdık. Arkadaki duvarı da kırar mısın? Orayı da kırdın. Sen efsanesin de. Kraliçe dışa gidecek var ya. Hadi. Hadi şampiyon. Vur. Vur oğlum. Vur oğlum. Yok ma yapma be. Bana alman lazım. Harikasın be. Harikasın be. Aldığımız verimi görüyor musunuz arkadaşlar? Tamam. Bu saatten sonra gam yemeyiz. Bir tane yukarıdan, bir tane aşağıdan birer tane elektro ejderhamızı attık. Ve evet, videonun içine ettik gibi sanki arkadaşlar. Muhteşem bir saldırı. Muhteşem bir saldırı çöp oldu. Niye şu an bu şekilde? Allah Allah. Bakalım. Bak %44. Bak iki tanesiyle %44 aldım, görüyor musunuz? Aga be. Aga be. Aga be. Şimdi ordunun içine de ettik. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şunun birini çıkar. 5 tane it. 4 tane it. Tamam. Bu şekilde. Ver şu 12. 2. Ver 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 ver. Her şeyimiz tam mı? Her şeyimiz tam da. Kral kahramanlar yok. Kurban oldum. Yapmayın bunlar bana ya. Yapmayın ya. Dünyanın elması gitti. Ciğerim gitti şimdi arkadaşlar. Vallahi billahi bari savaşı kazansaydık ya. Tamam. Güzel bir ganimet geldi. Fena da bir köy değil. Bizden bir tık daha güçlü bir köy diyebiliriz. Bir tık daha bizden iyi bir köy. Cehennem kulelerinin tekli de olmasından ve bir tanesinin de ölü konumunda olmasından buraya saldırma kararı aldım arkadaşlar şu an. An itibariyle almış konumundayım. Klan kalesi dolu mu bakalım. Boş. Tamam, güzel. Aşağıdan veya yandan, aşağıdan daha mantıklı. Bir tane hava savunması alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla Barbara Kralı gönderdim. Kraliçeyi gönderdim.
10 tane duvar yıkıcı mı? Kurban oldum. Nereye kırıyoruz? Sanki ne yapacağım? O kadar duvar kırıcı nasıl bir ordu stili yapmışız? Hiçbir fikrim yok. Barbar Kral da bari biraz temizlik yapsın. En son şampiyonu atlattıracaklar bana. Kraliçenin yeteneğine bastık. Defansif kraliçeyi aldık en azından. O şekilde kendimi avutayım. Topu indir bari. Topu indir. Çok güzelsin. Tamam tamam tamam. Fena bir verim almadık. Tamam, fena bir verim almadık. Birer ikişer balon atayım. Balonlarımın sayıları biraz karışık oldu ama olsun, sıkıntı yok. Balonlarımızı yaylım attım. Elektro ecellerimizi attım. Koruyucumuzu attım. Sağlı solu birer tane öfke. Tam gelirken bir tane de koruyucunun yeteneğine bastık. Şöyle bir tane dondurma. Bir tane de şöyle dondurma arkadaşlar. Şöyle de bir tane öfke. Biz bu köyün içinden geçtik. Evvelallah gibime geliyor. Şöyle bir tane dondurma. Şöyle bir tane dondurma. Daha elimizde 3 tane dondurmamız var. Bir hayli hatır sayılır elektro ejderimiz, balonumuz var. Bu arada bir son saldırımızı max bir köye yapalım arkadaşlar. En azından videonun içeriği güzel olsun. Son dondurmamızı da ordu üzerine bozulmasın diye kullandım. Gitti. Ben yani düşük köylerde bile rezil olacağımı düşünüyordum arkadaşlar açıkçası. Bir şekilde fullledik yani, o kadar nasıl yapılmaz şöyle böyle dedik ama dur bakalım Mevlüt kardeş. Bunlar basit köylerde. Bakalım max bir köyde ne yapacaksın? Bu oyunun ölçüsünü defanslar mı alacak, sen mi alacaksın göreceğiz. Hadi bakalım. İyiyim yaman beyim yaman. Sonraki saldırımız hazırlansın. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Ordumuzu son kez gösterelim. Birkaç tane daha geçiş yapalım birlikte. Köyü bakalım bulabileceğiz mi? Bu arada 12 dakikaya girmek üzereyiz kayıtta. Baya fena bir videoda olmadı açıkçası. Tamam arkadaşlar, buraya saldırma kararı an itibariyle almış bulunmaktayım. Niye? Büyücü kuleleri full, okçu kuleleri full, toplar full, bomba kuleleri, kale saçarlar hepsi full. Klan kalesi boş ama ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık buraya da saldırmamız gerekiyor gerçekten. Al gönderdim bu şekilde arkadaşlar. Duvar kırıcıları da gönderdim. Kraliçemiz bakalım iş yapacak mı yapmayacak mı? Haydi bismillah.
Kraliçeyi taklasın. Bir de şampiyonları gönderdim. Barbar Kral'ın yeteneğini de bastım da pek bir şey elde edemedik. Olsun. Kraliçe doğrudan gitti. Helal olsun. Tamam hadi şampiyon. Hadi şampiyon. Süpersin. İndir. İndir kızım hadi. Aga üflesen ölecek be. Bir tane elektro buradan attım. Bir elektro buradan attım. Birkaç tane balonumuzu gönderdim. Elektroları gönderiyorum. Kaya balonu. Koruyucu. Sağlı solu birer tane öfkeyi patlattım. Koruyucunun yeteneğine basmış bulunmaktayım. Şöyle bir tane dondurma büyüsü. Tamam. Şöyle bir dondurma daha patlatacağım arkadaşlar. Bütün öfkelerimizi kullandık. Gerekirse bir tane daha öfke, aman dondurma diyecektim ki olmadı. Tamam, sağlık olsun. Şöyle bir dondurma daha arkadaşlar. Fena bir izlenimimiz yok aslında ama hiç belli olmuyor. Hiç belli olmuyor. Bak aniden indi her şey. Bir tane dondurma atayım derken öldü elektromuz. Tamam, sağlık olsun. Tek yıldızda mı kalacağız lan bu sefer de? Zaten aldığımız verimden belliydi arkadaşlar. Patır patır döküleceğimiz. Tamam. Tek yıldıza kapattığımız bir saldırıyla da videomuzu sonlandırdık. En azından başlığına yakışır bir saldırı yaptık. Nasıl yapılmaz? Aha böyle yapamazsın arkadaşım. Tam olarak bu şekilde yapamazsın. Tek yıldızda böyle kalırsın. Bu aralara video pek gelmiyor arkadaşlar. Bunun farkındayım. Ama en kısa zamanda tekrardan adapte olduktan sonra devamı gelecek. Yani adapte olma sürecim bitmeye yaklaştı diye demiştim ama işte fırsat buldukça video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Staj bittikten sonra da eskisi gibi oluruz. Yani dondurmalı büyüleri var ama pek kullanmayacağım açıkçası. Son saniye kadar da bir bekleyelim. Hem sohbet muhabbetimize devam etmiş olur. Zaten elektrolarımız ölecek. Hiç gerek bile kalmayacak gerçi, değil mi? Aynen. Oradan artık bir şey yapamayız. Yıldırım düşecek sadece. Çıktım saldırıdan. Umarım sıkmadan eğlendirerek, güldürerek eğitici bir video olmuştur arkadaşlar sizler için. Bir de bir şey yükseltebiliyor muyuz? Bakayım bakayım. Bir tane büyücü kulesi aradan çıksın. Başka var. Şimdilik gerisi kalsın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda niye konuşamadım? Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.